Erasmus KA122 yani öğrenci ve personel hareketliliği projesi yaparken en çok yaptığımız hatalar nedir? Bu videoyla sizlere bunu anlatmak istiyorum. Birinci hatamız kesinlikle kurumumuzda var olmayan bir problem üstüne gidip proje yazmaktır. Mutlaka ama mutlaka kurumumuzda bir problem var. Siz onu çözmek istiyorsunuz. Onunla ilgili olarak da K122 yazacaksınız. Bu birinci şart. Mutlaka da problemin varlığını ispat edebilmek için istatistiki bilgi ya da herhangi bir şekilde verinin olması lazımdır. İkinci hata projemizde SMART tekniklerinin uygulanmaması, yani ölçülebilir. Projemizin amaç ve hedeflerinin ölçülebilir bir şekilde ifade edilmesi lazımdır. Örneğin öğrencilerimizin ya da personelin %20'sinin şu alanda yetkinlik kazandırılacak gibi ifadelerin kullanılmaması red sebepleri içerisinde, yani düşük puan almamız için bir bahanedir. Bu konuya da dikkat edin. Üçüncüsü olarak ise kurumumuzun yetkinliğinin tam olmaması. Yani kurumumuz daha önceden yaptığı çalışmalar tam olarak web sayfası, sosyal medya gibi kanallarında kendini gösteremiyorsa proje okuyucular da bu konuda kurumun yetkinliğinin olmadığını kanısına varıp size düşük puan verebilir. Diğer bir şey ise dissemination, yani yaygınlaştırma. Projemizi yerelden